Selam gençler, dünyanın en yavaş gelişen kanalı olan Emirhan Kuyu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars oynayacağız. Hadi videomuza geçelim. Ama videoya geçmeden önce aşağıdan like atmayı, yandaki zil like atmayı, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açıp bir tane de yorum bırakmayı unutmayın. Serice videoya geçiyoruz. Ve arkadaşlar dükkanımızda ücretsiz bir şey var. İlk önce dükkanımızdaki ücretsiz şeye bakalım arkadaşlar. Günlük fırsatlar diyelim ve 18 tane altın varmış ücretsiz arkadaşlar. Hemen alalım bunları. Tamam, çok güzel. Devam edelim. Ve buradaki yeni etkileri alalım. Neymiş? Tamam, güvenlik merkezi çift olarak girelim arkadaşlar ve oyunumuz başlasın. Tamam. Ve mücadelemiz başladı. Ana bizimki de El Primo. Hemen şu kutuyu alalım. Tamam. Şuradaki kutuyu da alalım. Nerede şu kutu? Tamam. Şunu da alalım, alalım, alalım. Tamam. Çok güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o oynadığımız oyunda bir hata oldu, bir şey oldu. Beni attı. Şimdi tekrar geldim arkadaşlar. Videomuza geri dönelim. Şu kutuları alalım arkadaşlar hemen. Kır kır kır. Aha, bu şöyle bozuldu. <laughs> Tamam. Al şöyle. Ha. Şöyle al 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 al. Tamam. Şu kutuyu da alalım. Al şunu, al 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 al. Tamam, bunu da aldık arkadaşlar. Tamam. Şöyle aşağılara doğru gidelim. Ay, dur bakayım, dur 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 dur. Gidelim aşağılara doğru. Hesaplaşma diyor o beleş. Lan hareket etsene. Ana öldürdüler beni. Hadi öldür onu hadi. Hadi. Kaç salak ya. Kaçsana orada, azıcık canın kalmış zaten. Ne uğraşıyorsun, neyse. Bir daha girelim. Tekrar oynuyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Başladık. Bugün yanımızda Colt var arkadaşlar. Güzel mi güzel. Tamam. Aldım onu ben. İlerleyelim. Gidelim. Aha. Burada bir El Primo gördüm. Şunu öldürelim. Şunu takım arkadaşı galiba arkadaşlar. Şunu da öldürelim. Tamam. Çok güzel. Tamam. İnelim aşağılara doğru. Aha. Primo özel gücümü attım arkadaşlar. Tamam. Aldık bundan iki tane, üç tane, iki tane aldık. Aha tamam. Aşağı insene lan. Bozuldu oyun. Hop öldürelim. Tamam. Onu da öldürdük ve kazandık arkadaşlar. Tamam. Devam diyelim. Çıkış. Tamam. 8 tane kupa. Tamam, şu Brawl Pass'tan ne geliyor? Büyük kutu geliyor. Tamam, onu bir tamamlayalım. Başladım. Başladık. Tamam. Mücadelemiz başladı. Şimdi yanımızda ne var? Barley. Sen onu alsın, o kutuyu alsın. Ben de şuralara gidiyorum arkadaşlar. Buradaki 3 kutuyu alacağım. Tamam, şöyle şöyle şöyle. Alalım mı güzel? Hop, tamam, şunu bir öldürelim. Sen niye karışıyorsun lan benim işime? Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Kaç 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 kaç. Ama kaçmıyor ki. Lanet olsun. La hareket etseniz. Oho, salak bu adam. Hiç hareket de etmiyor. Barley ile oynamayın arkadaşım bu oyunu. Çok kötü. Devam edelim. Tamam. Şu kutuyu alalım. Yanımızda Rosa var. Güzel mi? Çok güzel. Alalım şu kutuyu. Al, al, al. Tamam. Tamam. Aşağılara doğru inelim. Tamam. Aha şurada iki kişi var. Rosa var. El Primo'nun gücünü alır ha. Hop, şöyle al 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 al. Seni de gel, gel buraya gel. Lan bu hareket etmiyor ya. Gel. Ama of, neyse, öldürdü bizi. Rosa dönmüş. Puh sana Rosa. Çıkış diyelim. Başka bir karakter alacağım arkadaşlar. Ama dükkana girdik. Savaşçılar diyelim. Tabii bizim de çok karakterimiz yok. Nita'yı alacağım ben. Tamam. Oynayalım. Başladık oyuna.
Mücadelemiz başladı. Yanımızda ne var? Rosa var. Tamam. Şu kutuyu bir alalım. Tamam şöyle hadi hadi hadi. Kutuyu kır, kutuyu boş ver adamı. Onu Rosa öldürecek. Tamam. Lan ilerlesene. Tamam. Şöyle alalım, al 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 al. Hop. Tamam, öldürdük o Rosa'yı. Şimdi şu kutuya girelim. Gir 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 gir. Ayıyı saldım ayıyı. Git ayı. Öldür onları ayı. Kaçalım, kaçsana. Adam kaçmıyor. Kaç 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 kaç. Tamam. Kaçtık arkadaşlar. Güzel mi? Çok güzel. <gasps> El Primo gelme. Saldım ayıyı. Hop. Tamam, ayıyla ben bunu öldürürüz. Tamam, güzel. Ayı bunu öldür. Bunu nereye gidiyorsun şapşik? Tamam, öldür onu da. Öldür öldür öldür. Tamam. Tamam. Neyse bir daha doğdu. Şimdi bu ayı nereye gidiyorsa biz de oraya gideceğiz. Orada adam var demek ki arkadaşlar. Tamam. Öldür bakayım. Hadi hadi hadi. Hop öldür öldür öldür. Bir daha saldım ayı sana. Hop ve öldürdük arkadaşlar. Tamam, çok güzel. Birinci olduk. Tamam. Ana ekrana dönelim arkadaşlar. 80 tane zümrütü verdi, ismini bilmiyorum. Daha sonra diyelim. Tamam. Şimdi şuradan savaş topunu alalım arkadaşlar. Yeni etkimiz. Ve buradan bir tane bize büyük kutu gelmiş arkadaşlar. Bunu da açalım. 2 yazdı. Pu. Pu sana. Dükkanda yeni bir şey gelmiş. Ne gelmiş hemen bir bakalım. Günlük fırsatlar. Hani oğlum bir şey gelmemiş. Tekliflerden galiba ha bu gelmiş bak. 28 liraya arkadaşlar o gelmiş. Tamam. Ne geliyormuş sonra da bakalım şu kupa yolunda. Tamam arkadaşlar. Sonra neydi ismi? İsmini unuttum. Hatırlayınca söylerim. <laughs> Unuttum ismini. Devam edelim. Yanımızda ne var? Yanımızda yine Rosa var arkadaşlar. Şöyle onu Rosa alsın. Şöyle kır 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 kır. Tamam al hadi hadi hadi. Tamam aldık arkadaşlar. Şurada burada tam 4 kutu var. Sen onları kır. Ben bunları kırayım. Hadi tamam. Hadi gel hadi gel. Tamam bunu da öldürdük. Tamam şunu da biz alalım. Saldım ayıyı. Ay git ona. Ben sıkıştıracağım oradan. Sıkıştıramadım. Adam hızlı koşuyor.
Buradan geçelim. Öldürdük onu. Tamam, güzel. Şimdi şuradan bir ayımızı geri çağıralım. Attım oraya ayıyı. Tamam. Ayı koşayı. Ayı koşayı. Tamam. Ben şuradan aşağıdan gideceğim. Ve öldürelim şunu. Burada sıkıştırdık arkadaşlar. Sen bir öl. Şu gücü de alayım ben. Tamam. Let's go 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 go. Ve biz kazandık arkadaşlar. Benim ayım öldürmüş onu. Devam diyelim. Yine ana ekrana dönelim. Tamam. Ve tekrar oynuyoruz arkadaşlar. Burada bir ne gelmiş? Elfirma gelmiş. Yükseltmeyeceğim. Sonra mega kutu açtığımızda falan aksesuar çıkıyor arkadaşlar. Yükseltmeyeceğim o yüzden. Karakter çıksın istiyorum ben. Tamam. Hemen o yanımızda Yusuf var. Tamam. Bulu var arkadaşlar. Şurada ben bir tane kutu gördüm. Bunu alacağım. Tamam. Şöyle alalım. Gelme. Niye alıyorsun lan benim şeyimi lan? Hey, öldürürüm adamı. Tamam. Devam edelim arkadaşlar. Şöyle aşağılara doğru inelim. İnsene. Tamam. İniyoruz. İnelim. Tamam, bunların hiç şey yok. Ayıyı saldım ayıyı. Tamam, öldürdük arkadaşlar. Ve bu oyunu da kazandık arkadaşlar. Ana ekrana yine dönelim. Tamam ve oyna diyelim. Bastık oynaya devam ediyoruz arkadaşlar. Ve oyunumuz başladı. Tamam. Şimdi yanımızda ne var? Çiçek var, çiçek. Tamam arkadaşlar, şimdi şu kutuyu biz bir kıralım. Kır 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 kır. Tamam arkadaşlar, kırdık bu kutuyu. Devam edelim arkadaşlar. Oo, tap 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 tap. Bu videodan sonra arkadaşlar bir de Among Us videosu gelecek. Onu da izlemeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Devam edelim. O şeller var burada. Öldürelim bu şelleri. Hop hadi hadi. Tamam, öldürdük arkadaşlar. Onu da öldürelim. 11 tane gücümüz oldu arkadaşlar. Tamam. Aşağılara doğru inelim. Burada Ema var. Tamam, öldürdük Ema'yı. Şunu gel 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 gel. Hop saldım ayıyı. Git ayı. Tamam arkadaşlar, Colt öldürdü ve bu oyunu da kazandık arkadaşlar. Devam diyelim. Rütubet 6 oldu arkadaşlar. Tamam. Çok güzel. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Sizleri çok çok sevdiğimi unutmayın. Başta da dediğim gibi arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, like atmayı, aşağıdan da bir tane yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar diyorum. Ve görüşmek üzere arkadaşlar.